Merhaba Sessiz Oyuncu kanalı takipçiler, ben Ömer. Bugün e, internetin akıl adamı Akinator'un birinci bölümünü yapıyoruz. Aklımızdan bir karakter tutuyoruz. E, o da bilmeye çalışıyor sorular sorup. E, aslında çok kez yenildim ona. Bir sürü biliyor. Çok akıllı. Şimdi aklımızdan bir karakter tutalım. E, arkadaşlar yoğun istek üzerine e, istek gelirse yani Ee, bundan daha çok çekebilirim ve istediğiniz şeyleri sorabilirim ona. Ee, şimdi hemen bir Cristiano Ronaldo ile başlayalım. Aa, birinci şeyden zaten karakterin futbolcu mu diyor. Evet. Karakterin Türk mü? Hayır. Barcelona'da mı oynamakta? Hayır. Turnuvada sahip mi? Hayır. Real Madrid'de oynuyor mu? Ya abi beşinci soru ya. Beşinci soruda nasıl biliyor? Evet. yedi numaralı formayı giyiyor. Oha. Evet. altı soruda bildi. Cristiano Ronaldo. Evet. Merhaba. Dur şimdi Jake. Ee, Finn ve Jake arkadaşlar, Adventure Time çizgi filmini bilenler. Ee, Jake hani Finn'in köpeği var, sarı bir tane, şekil değiştirebiliyor. İşte onu tuttum. Futbolcu mu? Hayır. Türkiye'den mi? Hayır. Dövüşçü mü? Bilmiyorum. Gerçek hayatta var mı? Hayır. Karakterin erkek mi? Kö- evet, köpeğin cinsiyeti erkek. Finn işte. Jake? Hayır. S harfi yok. Evet. Çizgi filmden. Savaşır mı? Evet. Hayır. Jake B harfi yok içinde. Kılıç ile mi savaşmakta? Hayır. Marvel çizgi romanlarından mı? Hayır. Saçı var mı? Hayır. Bir hayvan mı? Evet. Köpek mi? Evet. Elfçe, elfçe mi? Elfçe ne lan? Bilmiyorum. Beyaz mı? Hayır. Sarı mı? Evet. Bildi ya. Cicik. Cacık. Bildi. Ee, son sorumuzu soralım. Bu ne lan? Geri gel. Bu sefer John Cena. Hayır, Türk değil. Evet, gerçek hayatta var. Bayan değil. Sporcu mu? Evet. Futbolcu mu? Hayır. Kolej liginden mi oynuyor? Hayır. Polonya'da mı yaşamakta? Bilmiyorum. Gözleri mavi mi? Bilmiyorum. Ok atıyor mu? Hayır. Baş harfi J mi? Abi. Evet. Boyu kısa mı? Herhalde. Evet, W W E güreşçisi. Hayır. Uzun saçlı mı? Hayır.
Bildi lan. Son sorumuzu soralım. Mesela arkadaşlar şurada Türk diyor. O Türk'ü Japonca yapalım. Şimdi asıl şey. Bu ne lan? Hah, oyna. Ha, şimdi yaş, ha, yaş soruyor. on dokuz değil aslında. on dokuz, on, on bir yaşındayım arkadaşlar. on bir yaşındayım dersem mesela John Cena, mesela aklımdan bir tane boksör tuttum, bir tane e, büyük ünlü futbolcu tuttum. Onları cevap veremiyor. Çünkü yaşımızın küçük olduğu için bize uymaz falan diyor. Oha, bu ne lan? Atalım. Evet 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 evet. Evet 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 evet. Bu ne lan? Türkçe'ye çevir lan bunu. on dokuz yaşındayım. Sporcu mu? Bir kere ne tutalım? Hmm. Şeyi tutalım. Uras Benlioğlu e, pratik bilgilerden. Hayır, sporcu değil. Gerçek mi? Evet. Türk mü? Evet. Bayan mı? Hayır. Evlendi mi? Herhalde. Beş harfli mi? Uras. Hayır. Lan. Hayır. Evet. Survivor sunmadı. Hayır, dizide de oynamadı. YouTube sayesinde ünlü oldu. Benlioğlu. Hayır, H yok. Uras. Evet, S var. Uras Benlioğlu. Evet. İ harfi var mı? Uras Benlioğlu. Evet. Hayır. Hayır. Evli ya da nişanlı mı? Ya salak, az önce sordun ya evli mi? Herhalde. Karakterin adında B harfi geçiyor mu? Uras Benlioğlu. Fenerbahçeli mi? Bilmem. Harfi geçiyor. Uras Benlioğlu. Evet. Oha lan, bildi. Ya bilemediği şey yok lan. Neyse arkadaşlar, yoğun bir istek gelirse e, bundan sizin sorduğunuz sorularda mesela bir karakter söylersiniz, ben de onu sorarım Akinator'e. Kendinize iyi bakın. Akinator'un ilk bölümü böyleydi. Görüşmek üzere.